Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere en ama en güzel tuzağı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Herhangi bir tane blok koyun buraya yani. Arkasına redstone meşalesi koyun. İlerletin böyle böyle. İki adım olsun. Kaç tane koydum? bir, iki, üç, dört. Ben dört tane koyacağım arkadaşlar. İstediğiniz kadar koyun siz. Yok buraya sandığı ateş etmesin. Şuraya da koymam lazım. Wither clear. Bundan ben bir tane daha koymak istiyorum. Ondan sonra buraya üç blok kazıyoruz. Siz istediğiniz kadar kazın ama benim düz dünyam olduğu için böyle yapmam lazım. Buraya herhangi bir tane blok koyun. üç blok çıkalım. Çünkü üç blok derinliğinde orası. Aslında şimdi çıkmayacağız. İlk önce şöyle bir şey yapacağız. Şöyle yapacağız. O neydi be? Neyse. Bunları koyalım. Arkasına geçelim. Aslında dur. Şöyleydi. Ondan sonra fırlatıcıları koyacağız. Dağıtıcıları yani. Buraya boşluk bırakacağız. Dur, bunları böyle koyacağız. Bunları kırabiliriz. Buraya iki tane koyacağız. bir, iki, bir, iki, bir, iki, iki. Ondan sonra bunları kıracağız. Artık gerek yok. Ondan sonra normal piston alıyoruz. Ama alttakiler yapışkan piston, haberiniz olsun. Ondan sonra da buraya şunlardan yerleştiriyoruz. Şöyle. Ondan sonra da şuraya kızıltaş meşalesi. Buraya bundan. Şuraya da şundan. Ama dur. Şundan lazım. Bunun sönmesi lazım ama neden sönmedi onu anlamadım. Dur bir dakika. Yoksa şöyle mi yapacağım? Neden sönmedi bu?
Neden sönmedi bu? Bir tane blok yükseğe çıkayım. Heh, şimdi söndü. Buraya şöyle geliyoruz. Buraya böyle bir şey yapıyoruz. Tamam, tuzağımız hazır. Ama dur. Ateş topu lazım. Aa, ateş. Siz ok koyabilirsiniz. Ben ateş topu koyuyorum. Dört tane almam lazım. Buralara koyuyorum şimdi. Şunları da koyalım. Tamam. Buraya üç blok yüksekliğinde çıkıyorum. Şimdi hazır mısınız? Tuzağı aktifleştireceğim. Bakın. Gördünüz mü? Nasıl tuzak ama? Böyle böyle gider bitene kadar. Evinize bu tuzağı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama eviniz tahta olursa eviniz yanabilir. Hala fırlatıyor. Diğerleri durdu ama hala fırlatıyor. Heh, şimdi bitti. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı, bir de yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.